Bir annenin kızına mektubu. Genelde evdeki kız çocuğu annesini örnek alır. Bunun için anne her haliyle kızına örnek olmalıdır. İşte bütün genç kızlarımıza asırlar önce yaşamış, hali vakti yerinde, soylu bir aileye mensup Ümame Hanım'ın gelinlik çağındaki kızına yazdığı örnek mektubu sunmak istiyoruz. Bilhassa zamanımızda her genç kızın çok ihtiyacı olan bir nasihattir ki şöyle. Sevgili kızım, bir kız annesi ve babası zengin diye evlenmeye ihtiyacı olmasaydı, senin ve benim hiçbir zaman evlenmeye ihtiyacımız olmazdı. Fakat durum böyle değildir. Yavrum, şimdi sana 40 yıllık evliliğimin tecrübelerine dayanarak bazı nasihatlerde bulunacağım. Bu tavsiyelerimi iyice öğrenip, icap ettirdiği şekilde hareket edersen, hayatın boyunca rahat edersin. Kocanla aranız hiçbir zaman bozulmaz. Bu dünyada mutlu bir ömür geçirdiğin gibi ahirette de ebedi saadete ulaşırsın. 1. Kanaatkar ol. Yani kocan tarafından getirilen yiyecek ve giyecek ne varsa her şeyi memnuniyetle kabul et. Çünkü kanaat kalbi huzura kavuşturur. 2. Söylenenleri daima iyi dinle ve her zaman kocanın meşru emirlerine itaat üzere bulun. Kocana itiraz etme. Onunla kaynaşmaya gayret göster. Bu şekilde hareketlerin aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın rızasına da muvafık olur. 3. Kocanın görmesi muhtemel bir yere itina ve ihtimam göster. Gözüne çirkin bir şeyin ilişmesinden sakın. Dış görünüş içe, kalbe de tesir eder, evin her zaman temiz ve güzel kokulu olsun. 4. Eşinin yemek saatiyle uyku saatine dikkat etmelisin. Yemeğini adeti nasılsa ona göre hazırlamalısın. 5. Evinin mallarını ve eşyasını koru. Mal ve eşyayı koruman senin iyi iş bildiğini gösterir. Yaptığın işleri, iyilikleri başına kakma, başa kakarsan iyilik fayda yerine zarar getirir. 6. Eşinin yakınlarına güzel muamelede bulun. Güzel muamelede bulun ki o da senin yakınlarına güzel muamelede bulunsun. Gülü seven dikenine katlanmalıdır. Zaten dünyada nimetler ve mihnetler beraber bulunur. Kocanın evde çocuklarına, yakınlarına karşı otoritesini sarsacak, onu küçük düşürecek söz ve hareketlerde sakın bulunma. 7. Kocanın sırlarını hiç kimseye söyleme. Eğer sırlarını etrafa yayacak olursan sana darılır. Vefasızlık etmeyeceğinden bile emin olmaz, sevgide azalma olur. 8. Eşine hürmette, emirlerini yerine getirmede kusur etmemelisin. Sözlerinin aksini söyleyerek ona karşı gelmemelisin. Eğer karşı gelir isyan edersen, kızıp öfkelenmesine, hatta düşmanca hareket etmesine sebep olursun. Eşinin üzüntülü ve kederli zamanlarında sen de öyle görün, onun üzüntüsünü onunla paylaş. O neşeliyse sen de neşeli görün.
9. Kocana ne kadar hürmet ve tazimde bulunursan, kendini ona o kadar çok sevdirirsin. Rızasına ne derece uygun hareket edersen, o nispette sevgisini kazanırsın. 10. Kocandan almakta zorlanacağı, gücünün yetmeyeceği şeyleri isteme. Bu hem senin hem de onun helakine sebep olur. Nitekim bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz, bir zaman gelir ki adamın helakı, hanımının, ana babasının ve çocuğunun elinden olur. Onu fakirlikle ayıplarlar, gücünün yetmediği tekliflerde, isteklerde bulunurlar. Böylece o kimse bu istekleri temin için dininin gideceği yollara sapar ve helak olur buyurulmuştur. 11. Kadının güzel huylusu, saliha olanı, eşine cennet nimetidir. Kötüsü ise cehennem azabından sayılır. Sen kocana cennet nimeti ol, azap çektirme. Bunları yapabilmen ancak onun isteklerini kendi isteklerini, onun rızasını kendi arzularına tercih etmenle mümkün olabilir. Hep kendi istek ve arzularını ön plana çıkartırsan, bu nasihatleri tutabilmen mümkün olmaz.